Göz tembelliği tedavisinde aile büyük, büyük rol oynuyor. Eğer çocuğuna e, düzgün bir şekilde kapatması gerektiğini kabul ettirebiliyorsa e, tedavi, e, tembellik tedavisinde o kadar daha başarılı olabiliyoruz. Kendi e, çocukla birlikte kendi gözünü kapatıp uyumu arttıran aileler olduğu gibi çocuğum kapatmadı, okul tatili, e, okula gitti, yaz tatili geldi deyip kapatmaktan e, kaçınan aileler olduğu gibi e, kendi gözünü kapatarak uyum sağlayan aileler de olabiliyor. Bunlarda başarı şansımız yüksek oluyor. Erken yaşta başarı şansımız yüksek. Daha geç yaşlarda çocuk kendini, kendi kişiliğini ispat ederek kapatmak istemiyor. Bu, bu yaşlarda başarı şansımız daha düşük oluyor.